Evet Zeynep, ne yaptık?
Geri çevireyim şöyle.
Yakıtımızı aldık, değil mi?
Evet.
Şimdi biraz bizim burnumuz yamuk. Onun için önce gitmeden önce direksiyonu biraz sağ yapıyorsun. Tamam. Şimdi frenden bırak, arabamızın durumuna bir bakalım. Burnumuz ne kadar düzeliyor. Biraz frenden kaldır. Hafif gaz ver.
Kaldırdım da hiç düzelmedi.
Çok az bir şey. Çevirip durma çünkü sağa doğru gidersin. Heh. Biraz gazla destek ver.
Ha.
Hani D'ye alacaksın. Heh. Şimdi çevire çevire. Burnumuzu düzeltelim. Evet, çok kırma olur mu canım? Şu aynan sarı şu demir şey var ya.
Onu biraz geçsin.
Heh, boruyu geçince yavaş yavaş biraz daha geçir.
Tam çeviriyorum.
Tam çevirmen için biraz daha geçir.
Hı.
Şimdi çevir. Şimdi tam sol yapabilirsin. Evet, sağ köşene de dikkat ede ede.
Hı.
Yavaş yavaş. Şimdi tam ya. Burnun düzelince 1 2 yapıyorsun. Hadi bakalım. 1 2. Heh, burun düzeldi, tekerlek düzeldi.
Hadi geçeyim.
Şimdi şu köşeyi de geçince biraz sağa doğru manevrayı yap. Evet.
Kimse var mı?
Soldan gelenlere bakıyoruz. Burası ana yol değil.
Hı.
Evet, yavaş yavaş ana yola doğru çıkalım. Biraz şöyle sağa geçelim mi? Heh. Ve orada bir durup soldan gelen araçlara bir bakacağız.
Var mı diye bak.
Evet, çünkü ana yola.
Burnumu çıkarayım azıcık.
Aynen. Durduk. Şimdi bakıyoruz.
Birileri var.
Heh, birazcık daha burnunu çıkar. Çok az bir şey. Evet.
Heh.
Şimdi yol boş olunca yavaş yavaş çıkışımızı yapalım.
Sinyal vereyim mi?
Sinyale gerek yok çünkü başka yönümüz yok.
Ha.
Evet. Çok kırma olur mu canım? Çünkü sağda kaldırım var. Yavaş yavaş hem git hem çevir.
Çevireyim mi sağa şimdi de?
Önce çevirme burada çünkü kaldırım var.
Ha, tamam. Yavaş yavaş gidiyorum.
Hem çevir, yavaş yavaş çevir. Çünkü sağdaki şu çıkıntılara dikkat edeceğiz. Evet, sağdan çıktığımız için sağdan devam ettik önce. Şimdi yavaş yavaş sol sinyalimizi veriyoruz.
Vereyim.
Arkadan gelen yoksa şeridimizi arıyoruz ve giriyoruz.
Kimse yok.
Heh. Şimdi gelen var mı? Bir şerit daha atlayalım ki biz şimdi köprünün üstünden çıkacağız.
Atlayayım mı? Şimdi biri var.
Sol sinyalini veriyorsun. Heh.
Ama ben ondan önce geçerim.
Şeride yaklaştık. Ortana aldın. Yerleşmeni yaptın. Harika.
Şimdi kırmızı yanıyor.
İşte böyle. Heh. Hadi bakalım biz köprü üstü çalışmaları yapacağız.